Merhaba, Pratik Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Ben Handan. Gördüğünüz gibi bugün asma yaprağı yapacağız arkadaşlar. Salamura yapmadan, susuz, kuru, tuz kullanmadan nasıl yaprak saklayabiliriz onu göstermek istiyorum. Bu yöntemle ne su kullanıyoruz ne tuz kullanıyoruz, hiçbir şey. Sadece yaprak ve de kavanoz, bu kadar basit. Ben üzüm bağından topladım. Gördüğünüz gibi üzüm yaprakları daha yeni topladım. Aynen bu şekilde silkeledim. Tozundan toprağından arındırdım. Tek tek ayıkladım. Böcek vesaire gibi haşeratlar var mıdır diye kontrol ettim, ayıkladım. Bu şekilde desteledim. Gördüğünüz gibi kavanozum temiz, kuru. Çünkü kavanozumuz da kuru olacak. Yaprağımız da kuru olacak. Islak olursa bozulma olur. Aynen bu şekilde desteliyorum. Siz isterseniz bu şekilde büküp uzun rulolar halinde de koyabilirsiniz. Ben böyle katlamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Çok basit. Hiç salamura yöntemi kullanmaya gerek yok. Çünkü onun salamura yönteminin hani yapması bir dert. Hadi yaptık. Çıkar, önceden kaç suya koyacağız, işte kaç saat bekleteceğiz, suyun fazla tuzundan arındıracağız. Hiç öyle şeylere gerek yok bu yöntemle, gördüğünüz gibi. Böyle kuru bir vaziyette kavanozuma basıyorum. Ama hava almayacak bir şekilde basmam lazım. Yaprakların arasında hava kalmayacak mümkün olduğunca. Gördüğünüz gibi ne su ne tuz, hiçbir şey yok. Çok pratik, çok kullanışlı. Bu bir sene, 1,5 sene dayanıyor. Hiç öyle ağzını vakum yapmamıza da gerek yok. Ben bu yöntemi senelerdir kullanıyorum. Gerçekten çok da memnunum. Yapraklarım kesinlikle bozulmuyor. Hiçbir küflenme falan olmuyor. Sadece zamanla yapraklar sararıyor. Zaten olması kıvamda o. Hani sararıyor diye bozuluyor diye bir şey yok. Zamanla sararıyor. Zaten sararması gerekiyor. Sarardığı zaman zannetmeyin ki hani yaprağımız bozuldu, eyvah ne yapacağız diye problem yapmaya gerek yok.
Aynen bu şekilde basıyorum. Gördüğünüz gibi çok pratik, çok kolay. Bunu kışın sarmasını yapacağımız zaman kavanozun ağzını açıyoruz. Çok bastırıyorum. Sadece kaynar suyun içine atıp birkaç dakika kaynatıyoruz. Ondan sonra sarmaya başlıyoruz. Bu kadar. Hiç öyle birkaç su değiştirip salamura yöntemi gibi fazla suyun tuzundan arındırmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi çok basit, çok kolay. Ağzını yeni bir kapakla kapatıyorum. Aynen bu şekilde. Zamanla kaldıkça sararacak. Kendi öz rengine dönecek. Zaten sararması da lazım. Hani kaldıkça salamura yönteminde de zaten sararıyor kaldıkça. Hiç problem değil. <coughs> Pardon. Gördüğünüz gibi çok kolay. İstediğimiz zaman çıkarıp sarabiliriz. Ağzını vakum yapmaya da gerek yok söylediğim gibi. Sadece iyice böyle bir sıktırıyoruz. Bu kadar. Arkadaşlar benim videom bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basıp beğeni bırakmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.